Alprazolam 2 mg, anksiyete, kaygı ve panik bozukluklarının tedavisinde kullanılan bir benzodiazepin türü ilaçtır. Alıpza ise alprazolam etken maddesini içeren bir ilaç markası olabilir. Ne için kullanılır? Alprazolam, beyindeki bazı kimyasalların, nörotransmitterler etkisini artırarak sakinleştirici ve kaygı giderici etki gösterir. Bu sayede aşağıdaki durumların tedavisinde kullanılır. Anksiyete bozuklukları, yaygın anksiyete bozukluğu, YAB, sosyal anksiyete bozukluğu gibi çeşitli anksiyete durumlarının kısa süreli tedavisinde etkilidir. Anksiyete ile ilişkili gerginlik, huzursuzluk, sinirlilik ve uyku sorunlarını azaltmaya yardımcı olur. Panik bozukluğu, panik atakların sıklığını ve şiddetini azaltmada ve panik ataklar arasındaki kaygıyı gidermede kullanılır. Agorafobi, açık alan korkusu ile birlikte görülen panik bozukluğunda da etkilidir. Depresyonla ilişkili anksiyete, depresyonun eşlik ettiği anksiyete semptomlarının hafifletilmesinde yardımcı olabilir. Uykusuzluk, bazı durumlarda anksiyete kaynaklı uykusuzluğun kısa süreli tedavisinde doktor kontrolünde kullanılabilir. Yan etkileri nelerdir? Alprazolamın yaygın görülen yan etkileri şunlardır. Uyku hali ve sersemlik, özellikle tedavinin başlangıcında sık görülür. Yorgunluk ve halsizlik, baş dönmesi, koordinasyon bozuklukları, denge sorunları, hafıza sorunları, konsantrasyon güçlüğü, konuşma bozuklukları, peltek konuşma, ağız kuruluğu, depresyon, baş ağrısı, sinirlilik ve huzursuzluk, paradoksal etki olarak bazı kişilerde görülebilir. Kilo değişiklikleri, görmede bulanıklık, mide bağırsak sorunları, kabızlık, ishal, bulantı gibi daha ciddi yan etkiler de görülebilir ancak bunlar daha nadirdir. Bunlar arasında solunum güçlüğü, göğüs ağrısı, kalp atış hızında değişiklikler, nöbetler ve alerjik reaksiyonlar sayılabilir. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız derhal doktorunuza başvurmalısınız. Alprazolam, bağımlılık yapma potansiyeline sahip bir ilaçtır. Bu nedenle doktor kontrolünde ve belirtilen dozda kullanılmalı, ani kesilmemelidir. Ani kesilmesi yoksunluk belirtilerine neden olabilir. Günde kaç defa alınır? Alprazolamın dozu ve kullanım sıklığı, tedavi edilen duruma, hastanın yaşına, genel sağlık durumuna ve ilaca verdiği yanıta göre doktor tarafından belirlenir. Genel olarak başlangıç dozu düşüktür ve doktor ihtiyaca göre dozu yavaş yavaş artırabilir. Günlük doz genellikle birkaç doza bölünerek alınır. 2 miligramlık tabletler genellikle daha yüksek dozlardır ve doktorun özel talimatı olmadan kendi başınıza bu dozu kullanmamalısınız. Hangi hastalıklara iyi gelir? Hangi tedavide kullanılır? Yukarıda belirtildiği gibi alprazolam başlıca anksiyete bozuklukları, yaygın anksiyete bozukluğu, sosyal anksiyete bozukluğu ve panik bozukluğunun tedavisinde kullanılır. Ayrıca depresyonla birlikte görülen anksiyete semptomlarını hafifletmede ve bazı durumlarda anksiyete kaynaklı uykusuzluğun kısa süreli tedavisinde de kullanılabilir. Alprazolam genellikle kısa süreli tedavi için reçete edilir. Uzun süreli kullanımı bağımlılık riski nedeniyle önerilmez. Tedavi süresi ve ilacın kesilme şekli mutlaka doktor kontrolünde olmalıdır.
Önemli not: Bu bilgiler sadece genel bilgilendirme amaçlıdır ve bir doktor tavsiyesi yerine geçmez. Alprazolam kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmalı ve doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. İlacın dozu, kullanım şekli ve süresi doktorunuz tarafından belirlenmelidir.